Eğlenceli kedicik.
Oh my God!
Güzel bir sakız makinesi gördü.
Oh! Oh! Hmm.
Pam param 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 param.
Kardeş kedicik ve kardeş kedi kediciye gidiyor.
Hmm. Hmm. Go.
Kediciye yardım edecekler.
Oh. Oh.
Onlar da yapamıyor.
Hmm. Mm-mm. Ah, it's a good idea.
Kardeşin bir fikri var. Süper kediyi çağırıyor.
Okay. Hmm. Good.
Süper kahraman kurtarmaya gelmiş.
Oh.
Oh my God!
Vay canına.
Wow!
Teşekkürler süper kahraman.
Yay!
Yay!
Goodbye.
Oha! Bir kasırga kedi ailesine yaklaşıyor.
Hmm.
Oh!
Oh my God!
Kedi ailesi evde saklanıyor.
Oh. Hmm. Hmm. Oh! Oh my God!
Kötü adam rüzgar tarafından kedi ailesinin evine doğru uçuruldu.
No. Hmm. Hmm. Hmm.
Kötü adam yükseklikten korkuyor. Fikrini görelim.
It's a good idea. Oh! Oh my God!
Kedi ailesi onun bir hayalet olduğunu düşündü.
Hmm. Hmm. Ah! No.
Hmm.
Uh-uh. Mm-mm.
Kardeş, kedi televizyonda köstebek yarışması izliyor.
Hmm.
Küçük kedi televizyonu kırdı.
Oh! Oh!
Kardeş, kedi televizyon izlemeye devam ediyor. Küçük kedi televizyonu yine kırdı.
Oh! Oh my God! Ah! Hmm. Ah!
Bakalım kardeş kedi neyin peşinde?
Param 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 param. Uh-huh. Hmm. Hmm.
Kardeş kedi küçük kardeş kediyi korkutmak istiyor.
<laughs> Oh! No. No.
Başardı. Kedi ailesi top oynayarak eğleniyor.
Hey!
Hey!
Yoruluyorlar.
<laughs>
Oh. Ah, it's a good idea.
Bakalım kardeş kedinin fikri ne? Kardeş kedi meyve yemeyi öneriyor.
Oh.
No.
Hmm. Mm-mm.
Kardeş kedi tatlı yemek istiyor. Vay canına, çörekler. Şimdi de dişler çikolata oldu.
Oh.
Süper kahraman süper kedi yardıma koşuyor.
Hello. Oh, good idea.
Kedilere diş fırçası getirdi. Tatlılar dişler için kötü.
Hmm.
Meyve daha iyi.
Good.
La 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 la.
Bir kedi ailesi okuldan eve dönüyor.
Wow.
Treni çok seviyorlar.
Oh my God.
Lo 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 lo.
Ah, it's a good idea.
Hadi kardeş kedinin fikrini görelim.
Super.
Hadi bir tren yapalım.
Uh-huh. Uh-huh.
Hmm.
Uh-huh. Hmm. Da-da-da! Go.
Gökkuşağı treni hazır.
Oh my God!
Küçük kedi de gökkuşağı trenine binmek istiyor.
Yay!
Oh.
Kedi ailesi okuldan sonra topla oynuyor.
Hey. Oh.
Lo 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 lo.
Baba kedi eve çiçeklerle gidiyor.
Hello.
Kediler çiçeklerin kimin için olduğunu soruyor. Anne kedi için.
Hmm. Ah, it's a good idea. Pam param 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 param.
Kediler de anne kedi için bahçeden çiçek toplamaya karar vermişler.
Hmm.
Oh, bu bir polis.
Hey!
Oh,
Wow! Da-da-da!
Anne kedi ve kardeş kedi çiçekleri çok sevmişler. Polis gelmiş. Wow.
Oh! Oh! Uh-uh. Mm-mm. Oh my God!
Evcil hayvan dükkanında bir kedi ailesi.
Param param param. Wow.
Küçük kedi papağanı sevdi. Para yok.
Uh-uh.
Kedi kardeşin fikrini görelim.
Lu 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 lu. Whoa.
Kuş yemi döktüler ve bekliyorlar.
Oh.
Kedi kardeşin fikrini görelim.
Super.
Ağaca bir kuş yemliği yaptılar. Yine yanlış.
Oh. Oh, it's a good idea.
Annenin bir planı var.
La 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 la. La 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 la. Oh! Oh my God!
Oh, kuşlar eve uçtu.
Oh!
La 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 la.
Kardeş kedi ve arkadaşı köstebek sinemaya geldiler.
Okay.
Patlamış mısır ve içecek aldılar.
Uh-huh. Uh-huh.
Kötü adam da sinemaya geldi.
Whoa. Da-da-da! Hmm. Yay!
Lo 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 lo. Hmm. Hmm.
Kötü adam kedinin patlamış mısırını yemesinden hoşlanmadı.
Oh!
Kedi de bundan hoşlanmadı.
Oh. Hmm. Uh-uh.
Küçük bir kedicik denizaltıda yelken açıyor. Vay, bu okyanus.
Pam param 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 param.
Başla. Yarış başladı. Muz toplandı.
Oh!
Elma toplandı. Çörek engeli geçildi. Armut toplandı.
Şeker engeli geçildi. Üzüm toplandı. Çörek geçildi. Şeftali toplandı. Elma toplandı. Çörek geçildi. Muz toplandı. Çilek de şeker geçildi. Üzüm toplandı. Armut da şeker geçildi.
Bitti.
Oh my God! Yay!
Küçük kedicik şampiyon oldu. Yaşasın. Güneşli ve sıcak bir günde badminton oynuyorlar.
Küçük yavru kedinin nerede olduğunu bilmek istiyorlar. Telefonla oynuyor. Onu birlikte badminton oynamaya çağırıyorlar.
Uh-uh. No.
Oh, o istemiyor.
Hmm. Ah, it's a good idea.
Bir fikirleri var.
Uh-huh. Hmm. Yay!
Hadi hep birlikte dans edelim.
Yay!